Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel mi güzel bir konuyla sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Bugünün konusu arkadaşlar roleler. Rolelerin sağlamlık kontrolü ve neler yapılabilir hakkında kısa, öz, güzel mi güzel bir video çekeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce burada bir tane çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesinin kartı var. Buradan bir adet role sökeceğim. Ve rolenin sökümünden sonra bu roleyle neler yapabiliriz ve rolelerin sağlamlık kontrolü nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Hemen sökme işlemine başladım. Rolemizi çıkardım. Şöyle görebilirsiniz. Bu on iki voltluk bir role. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu kısım ve bu kısım bobinin olduğu bölüm. Şu kısımla bu kısım ve bu kısım. Bu ortak uç. Bunlar da birisi normalde close, normalde open. Yani normalde open, normalde kapalı anlamına geliyor. Ölçü aletimizi misal omaj kademesini aldığımızda şu uçları ölçersek bobin olduğundan dolayı bize bir değer verir. Hatta kısa devre konumunda ölçtüğümüzde bir cevap yok. Diyot kademesini aldığımızda böyle bir değer gösteriyor. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Kısa devre konumunda normalde kapalı olan kısım burası. Normalde close. Şurası da normalde open bölümü. Yani burası normalde açık. Elektriği bu uçlara verdiğimizde burası Bu kısım gibi normalde close kısmına geçecektir. Yani en basiti ölçü aletin kontrolü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ha, bu e, röleyle ne yapabiliriz? Misal on iki voltla iki yüz yirmi volt bir seri lambayı e, hayal edin. E, altyapınız varsa. Misal iki yüz yirmi voltluk herhangi bir sistemi çalıştırabilirsiniz. on iki voltluk bir e, kontrol kartıyla e, iki yüz yirmi voltluk yüksek voltajlı, e, amperi yüksek, ona göre tabii bunun, bundan sonrası kontaktörler giriyor devreye. Onun gibi şeyleri çalıştırmaya yarayan devre elemanı. Ne yapabiliriz? Misal e, şuradan bir tane kablo alayım. Benim burada hali hazırda seri lambam var. Seri lambayı normalde, örnek veriyorum, şöyle fişe takayım. Şöyle kısa devre ettiğimizde görüyorsunuz ekranda kırmızı şey, e, ampulümüz yanıyor. Şu an buradan iki yüz yirmi volt geçmiş bulunmakta. Bakın. Bu röle ile ben şuradan fişi sökeyim. Normalde open kısmı şu şekil tuttuğumuzda şu uçtu. Son kez bir kontrol edeyim. Evet, open kısmı burası. Şimdi rölemizin sağlamlığını kontrol ettik. Ama şöyle bir on iki volt vereceğim. Ses duyulacak mı bilmiyorum. Bakın. Çıt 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 röle çekiyor. Şimdi bununla en basiti şuraya bir ön lehimleme yapayım. Şurası ortak uç. Şurası da normalde open kısmı. Bir adet kabloyu seri lambanın fişi olarak kullandığım bu kabloları birazcık bakırı az olduğundan dolayı lehim tutması zorlaşıyor.
<clears throat> Lehim yapamadık arkadaşlar. Ben şunu keseyim. Şuradan bir daha açayım. Şu kabloyu bir ön lehim yapalım. Videoyu kesmiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte direkt canlı canlı. Gördüğünüz gibi lehim yaptık. Şu havyanın ucuna da birazcık lehim alayım. Şuraya lehimledik bunu. Normalde open kısmına. Diğerini de şuraya lehimleyelim. Maalesef onu da kesmek zorunda kalacağız. Şurada pastamıza batıralım. Bunu da ortak uca lehimliyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Benim burada tezgahımda seri lamba var arkadaşlar. Ondan sonra şu kısımla bu kısma güç kaynağımdan on iki volt verdiğimde şöyle görüyorsunuz. Şu an güç kaynağımdan şu kısmına bir de bu kısmına on iki voltu verdiğimde çıt sesiyle birlikte görüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? iki yüz yirmi voltu çalıştırmamıza yardımcı olan devre elemanı, komponent, artık role ne geçiyorsa o şekil görüyorsunuz. Bakın. Düzgün temas ettirmedim. Şöyle.
Yüksek voltajları kontrol etmeye yarayan bir devre elemanı. on iki voltluk. Şöyle bakabilirsiniz. Bir röle. Bununla yüksek voltajlı, akımı yüksek olan şeyleri kontrol eder. Üstünden özelliklerine göre akım geçiren iki yüz elli volt A C, normalde open kısmında iki yüz elli volt A C geçirebiliyor. on ampere kadar taşıyor bu röle. Ondan sonrası daha farklı amperi yüksek rölelere kalıyor. Onun üstü kontaktörlere kalıyor. O şekil devam ediyor arkadaşlar. Maşallah güzel lehim yapmışız. Heh. Rölemiz bu. Şöyle netleşsin. Bakın. Rölemiz bu. Bununla dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Lütfen e, like atıp yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok ama çok memnun kalacağım. İyi seyirler. Çok teşekkür ederim.